Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber Evet Hayır oynayacağız. Ben mikrofonu şimdi açıyorum. Hem de sesi tam. Kısabiliyoruz mu? Böyle bir mikrofonumuz kırıldı. Biz de tamir ettik bugün. Şimdi ben babama soracağım. Evet veya hayır derse veya kafasını söylerse hı derse yanar. Yani evetle hayırla ilgili şeyler derse yanar arkadaşlar. Şimdi babamıza soralım.
Hadi bakalım.
İsmin?
Mustafa.
Soyadın?
9.
Doğru mu?
Doğru.
Evet arkadaşlar, <laughs> bir anlamadığım için ne sorsam acaba? Doğru mu duydum?
Doğru duydum.
O zaman. <laughs> Sen çılgın mısın?
Evet. Ay.
Dın dın dın.
<laughs>
Arkadaşlar bir daha soracağım. Bu birinci yanlışımız. Üçüncü olursa yanar.
Tamam. Sor.
Tamam mı?
Tamam.
Tek başlamayacağım. Şimdi farklı bir şekilde başlayacağım. Evin
Evim?
Evin adını söylüyorum.
Evim Toplu Mahallesi'nde. Trabzon'da.
Doğru mu duydum?
Doğru duydum.
O zaman evinizi seviyor musunuz?
Seviyorum.
<laughs> O zaman ne sorsam? Kızınızı seviyor musunuz?
Seviyorum.
Çok mu?
Çok seviyorum.
Doğru mu duydum?
Doğru duydum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman kuşumuzu seviyor musun?
Evet. Ay.
Dın dın dın. Arkadaşlar bu iki oldu. Hadi kıyamadım, dörde düşürdüm. 4, tamam mı? Bu iki oldu ama. Evet. <laughs> Arkadaşlar 4 kere 4'te yaparsa yanar. Şimdi soruyorum.
Başlıyorum.
Saçınız hangi renk?
Kahverengi.
Doğru mu duydum?
Doğru duydum.
Gözünüz?
Kahverengi.
Doğru. Doğru mu?
Doğru.
İçindeki siyah bir nokta var mı?
Var.
Yoksa Gerçekten var mı?
Var.
Vay arkadaşlar. Bu da biraz zormuş gerçekten. <laughs> Ya beni de çeksene ya. <laughs>
Şurada sıra. Tamam.
Acaba ne sorsam? Meyveyi sever misiniz?
Severim.
En çok hangi meyveyi seversiniz?
Muz, ayva.
Bir tane, bir tane.
Muz. Nar.
Muz, nar. Muz, nar. Tamam, biraz bağırman gerekiyormuş. Evet, doğru mu duydum? Ben evet diyebiliyorum.
Doğru duydun.
Evet mi?
<laughs> Ama öyle sorulmaz ki.
Zarları. Evet mi?
Hayır. <laughs>
Dın dın dın. Arkadaşlar 3 oldu. Eğer bu 4 olursa eyvah eyvah. Yanarsın para cezasına. Maalesef.
Kumbara paraya.
Evet. Hala kaç TL biliyor musun?
Kaç?
107 TL çünkü borcum vardı bana. O cüzdan. Kaç tane para? Belki de ben yanlış sordum ya. Ben şey soracaktım, ne soracaktım? Ne soracaktım ya? Gözünüz arı renginde mi?
Arı rengi diye renk yok.
<laughs> Bekle pardon. Gözünüz ela renginde mi?
Kahverengi.
Ela renginde mi diyorum?
Ela renginde.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Baba bekle, gerçekten mi?
Evet.
Aa, ikimizinki de öyle o zaman. Çünkü bizim gözümüz aynı renk arkadaşlar. Ben de Ela olmasını istiyorum zaten. Peki doğru mu duydum? Ela mı?
Doğru duydun.
Evet mi? <laughs> Gerisi gitti.
<laughs> Ama öyle sorulmaz.
Ama deme, başka bir şey diyebilirsin. Mi?
Doğru duydun.
Doğru.
Doğru.
Tamam. Yanmıyorsun şu anda. Doğru demek bu. Arkadaşlar bu arada çok bağırmayınca mikrofonumuz çalışmıyor. O yüzden bağırmak zorundayız biraz. Film izlemeyi sever misiniz?
Severim.
Sever misiniz? Sever misiniz?
Severim, severim.
Çok mu, çok mu?
Çok çok.
O zaman sinemayı sever misiniz?
Severim.
Radyoyu sever misiniz?
Severim.
Kızınızla gitmeyi sever misiniz?
Çok severim.
Peki gezmeye gitmeyi sever misiniz?
Severim.
Bak bir de ben mikrofonu uzatınca konuş, tamam mı? Ben mesela hemen uzatamıyorum o yüzden. Evet arkadaşlar. Olmasını bekliyoruz. Ne olursun hayır de veya evet de. Ben hayır veya evet diyebiliyorum. Çünkü ben
Tamam.
Dibi.
Dibi şurayım. Mikrofonumuz kırıldı mı?
Kırılmadı.
Kırıldı mı?
Kırılmadı.
Emin misin?
Aa, kırıldı, tamir ettik.
Evet. Peki yanlış mı duydum?
Doğru duydun.
Evet mi?
Doğru duydun.
Ha. Arkadaşlar ne sorsam acaba? Kulağıma söyleyin, kulağıma. <laughs> Aa, tamam. Ah, teşekkür ederim küpeciğim. Bakın arkadaşlar ben kulağımda dediğimi bunu taktım. Ve kar yağmasına ne kadar kaldı?
2 ay.
Doğru mu duydum?
Doğru duydun.
Evet mi?
Evet.
Dın dın.
Tamam, bitiriyoruz.
Ve arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Sizi öpüyorum. Like atmayı unutmayın. Ama bu like. <laughs> Bay bay. Sizi seviyorum. Bekle. Mikrofonu bir.